Öyküler. Adem Özbay. KEVAKİB. İkinci gelişim bu şehre. Hayatı anlamlandırma denemelerinden yılgınlığa uğradığım, sahiline sığındığım, denizin dalgalarına kucak açtığım yıllar. Ümitlerimi sunduğum insanlardan bir kara deliğe tıkılma tehditleri almıştım. Yalnızlık bakıyor. Aşka mutedil bir tercüme olmaya çalışıyordum. Kendime ait bir şeylere tutunup yükseklere açılma gayesindeydim. Azimliydim. İnsanlardan korkuyor, çocuklara tedbirliydim. Kafesinde umarsız haliyle sohbetime katılan kuşum kadar rahat olamıyordum bir türlü. Zamana bir menfez açıp kendimi anlamsızlık ve yücede kaybetmeliydim. Bir nevi amok koşucusu suretindeydim. Fakat zarar veren ben değildim. İstanbul'un kuşlarını, dalgalarını, havasını bu küçük şehre tercih etmenin bahanesi sen olmalıydın. Her şeyden kaçtıkça sana yakınlaşmamın bir açıklaması olmalı. Gözlerini çok özlemiştim. Saçlarını, sözlerini. Otobüs muaviniyle hafif tartışmıştık. Garaja gidemezmiş. Yorgundum. Tüm yükümü yüklendiğim çantamı aldım. Üniversitede okuyan dostun evinin yolunu tuttum. Bulmak kolay oldu. Dertleştik. Dinlenir dinlenmez bir başka dostun evine sığınmıştık. Kevakib'i orada tanıdım. Aslında kendisini değil, bedbaht eserini tanımıştım. Dünyaya bir adım uzak aşığını. Asildi. Aşka aşıktı. Kağıthanedeki mezarlıkta sabahlayan Selim'e benziyordu. Sevdiğini kaybettikten sonra bir ayda 22 kilo veren, gülmeyi unutan bu mazlum aşığı seviyordum. Mecidiyeköy'de halk otobüslerinin arasında kalıp ölen sevdiğinin yanına gitmek için can atan Selim. Kevakib'i anlamama yardımcı olmuştu. Üç dost, tek düşüncesi intihar olan bu adama söylenebilecek bir cümlenin ne olacağını kafa yormuştuk bir akşam. Yoktu. Tıpkı senin yolculuğuna sözcüklerin kifayetsizliği gibi. Bu eve sığınmasının nedenini anlamam uzun sürmedi. Uykusunda bile dayak yediği bir babanın, üç çocuğuyla karısını terk edip sekreteriyle yaşayan bir abinin, bir türlü kelimeler üzerinde anlaşamadığı bir annenin arasından kopup bu insanların dostluğuna sığınmanın anlamı çok büyük olsa gerekti. Fakülteyi bitirmesi için alttan 4 dersi vermesi gerekiyordu. Sonra belki de öğretmen olup gidecekti bu zulüm diyarından.
Kevakib'i hatırlatan bu şehirden. Şimdilik mecburi ikametinde ise sık sık gelip evin üç as elemanıyla muhabbet etmekte mutlu oluyordu. Bir kıldan çektiği kadar kimseden çekmeyen çiğ köfteci Fatih. Kıymetli bir varlığının kaybetmesine ve büyük bir gondol faciası yaşamasına rağmen matraklığını devam ettiren Ali. Doğu'nun sıcak insanının tüm özelliklerini üzerinde taşıyan, şalvarsız bir an bile insan içine çıkmayan Ömer. Onun dünyasının yegane dayanak noktasıydı. Sabahlara kadar süren dertleşme seanslarından sonra bağlamasının tellerine dokunup kuru şarkılara hüzün yükledikçe sana uzanırdım. Kim bilir nerede, hangi hüzünlü şarkının mısralarında bir şeyler derliyordun bize. Çocukların bir masala kandığı gibi ben de senin sözlerine kanmıştım. Güneşin yeryüzünü yaktığı gibi gülüm, ben de senin gözlerinde yanmıştım. Bu sözleri, bu türküyü ondan dinlemelisiniz. Bağlamanın tellerinden dökülen gözyaşlarıyla eşlik ederdik ona. Gözlerini kevakibe kapatıp hayata uzaktan bakışını unutamam. Halindeki sergeçlik, anılarının yağmur gibi sözlerine akması ve İsmet Özel'e bağlılığı. İstemese de fazla konuşurdu. Bazen ağır laf ederdi ağzı. Mesela sonunda ölüm olmayan hiçbir şeyde arama beni demişti bir gün. Şiire aşıktı. Neden yazmadığını sorduğumda anlatamam demişti. Devamlı bulanık akan Yeşilırmak'tan mı, dağların arasına sıkışıp kalmış bu şehirden mi? Düşlerimde yazıyorum ama apansız yağmurlar kaçırıyor mısralarımı. Zaten gözyaşı döktürmeyen sözcüklere itimadım yok. Hep hayal ediyorum. Tanrıçalara kurban edilen güzellerin kanlarının aktığı gölün kenarında yetişmiş bir kamış geçer elime. Belki yazarım o zaman der, sonra da boşlukta kaybolup beni yalnız bıraktığına şahit olurdum. Kevakib'i anlatmasını isterdim. Susardı. Öğretmen şimdi deyip susardı. Bir ara Balıkesir'de olduğunu da söylemişti galiba. Neden ayrıldıklarını sorduğumda aptal bir rüyadan dolayı deyince şaşkınlığım artmıştı. Sonrası o geceyi anlatmıştı bir yalnızlık anımızda. Mutlu günleri bitiren, doktor doktor, hoca hoca dolaştırmasına sebep olan o geceyi. Ayrıldıkları Temmuz gecesini. O gece zihnime soktuğu tüm ayrılıklar onun gözlerini silmiyor aklımdan.
Ne renk baktığını hatırlamasam da karanfil bakardı sanki. Aşkla bakardı. Benzer bakışların ağırlığı altında ezilmekten yoruldum artık. Uzun uykulardan kalan rüyalara. Ben de manalar yüklemek isterdim. Hocama anlattıklarım çoktan silindi hafızamdan. 1. Onun bir biblo olarak süslediği rüyalar üzüyor beni. Hep suskun çünkü. Göz kapaklarımın arkasına sakladım hayalini. Kimseler anlamasın diye sadece sigara dumanlarına çizdim. Hep uyanmak ve ona doğru çılgınca koşmak istedim. Dağlar çıktı önüme. Aldırmadım. Ama bu şehir bırakmıyor işte beni. Bilmem ki gitmeli miyim deyip o bildik şarkısına devam ederdi. Gel bulut ol, ya da biraz ıslandır. Al başımı dizlerine yaslandır. Delirmişim, sev de beni uslandır. Ben aklımı gözlerine takmışım. Kevakip bir muamma olsa da müşahhas bir misal olarak sen duruyordun karşımda. Dayanıklılığıma hayretim gün be gün artıyor. Gel demenin ne kadar zor olduğunu anlatamam. Yüreğim bir kumbara gibi her gün azar azar hüzün biriktiriyor. Seni yalnızlıktan devşiriyorum. Sevmenin bu kadar yaban olduğunu bilemezdim. Ki Kevakip için Fatih parlak yıldız demişti. Senin için girift yol mu demeli. Bir güvercin sadeliğinde kaybolduğunda ben sana ne adlar vermiştim oysa. Sevgili, senin beni anladığını hissediyorum. Ayrıntıları ahenkleştiriyor ve beni kargaşadan uzak tutmaya çalışıyorsun. Ne de olsa ortak bir ipimiz var. Tutunduğumuz şiir fethediyor dostluğumuzu. Diğerlerinin de sıcak dostluklarını unutamam. Gecelerin verdiği sızıları kelimelerle akıttım gözlerine. Şikayetten öte aşka yol açan bir şeyler işittim onlardan. Anlaşılmak gibi bir dert taşımıyorum. Çağı aşmalıyım deyişime, kendilerini gülmekten uzak tutup fırtınada yolunu yitirmiş bir sandala, kıyıdaki fener aydınlığı vermeleri beni rahatlatıyor. Tütünümüz de ortak çoğu zaman. Tek deyip kesmişti sözünü. Soramadım.
Kevakip diyecekti tekrar karşıma. Acı vermemeliydim. Kadir Şinas biriydi. Ben de anılarına karşı öyle olacaktım. Gizli bir sözleşmede sayılabilir bu. Sonra anlattı hocasını, Ayyaş Alevi dedesinin kendisini nasıl tedavi etmek istediğini, koca karı ilaçlarından çektiklerini, derin ve uzun uykularını, rüyalarını, insanlardan ne beklediğini, dostluğu, bağlamaya başlama hevesini, bir kız yüzünden amfiye asılıp ortalığı karıştırdığı için okuldan nasıl ceza aldığını, hepsinden sana ait bir şeyler çıkarma derdindeyim. Senin bilmeceni çözmeme yarayacaktı bu. İhanet endişesi olmasa belki de başarırdım. Senden uzaklaşmama korkusu da kaplamıştı içimi. Şehrin en yükseğinde bulunan kaleye tırmanmayı düşündüm. Ufukta seni arayacaktım. Bulutları koklayıp rüzgardan seni soracaktım. Korktum. Lanet sınava çalışmak bahanesi önümü kaplamıştı. Geceme ay, gündüzüme biraz güneş sal. Onurunla yaşa, olur mu? Sen hep böyle kal. Sermayem sevgimdir canım. Onu da sen al. Ben seni şu yüreğime salmışım. Günlerce özentisiz bir giyim ve şaşkın kelimelerin sahibi bu adamla Kevakip'in silüetini arşınladık. Son günlerimizde içimizdeki katlı dağları açığa vurmama endişesinden kurtulmuştu. Bu küçük şehirde bu kadar çok dostun varlığı bize yetiyordu. Zaman akıp gitmiş ve bana yazılacak çok şeyler bırakmıştı. Ama sırf senden kaçışımızı hızlandırmak için uzaklaşıyorum onlardan. Tenha sözle yetmeliydi bize. Eski şarkılarda öyle. Demiştin ya, ipe giderken bile satmayacağız birbirimizi, aşkımızı. Biliyorduk, nereye gidersek gidelim, öleceğimizin yere varmaktan başka bir şey yapmayacaktık. Kendimden aşağı olanların bana benzemesini isterdim hep. En büyük suçum bu derken ben sonsuz açılımlardayım ama gayem bir noktaya küçülebilmek. Sözünün etkisindeydim daha. Kevakibe aşkla bağlanacak adam ancak sen olabilirdin dedim. Ve içli bir şarkıdan çok ebem kuşaklarının iksirini gönlüme taşıyan şarkıyı bir daha söylemesini istedim. Çocukların bir masala, gerçeğe bezenmiş bir hayal aleminde olmadığımı söyleyecektin. Bense yalnız başıma senin yollarındayım. Her belada şükrederek geziniyorum kelimelerde. Bir haftalık zaman kevakiple ve dostluklarla olan ortak noktaların tespiti için önemliydi.
Hızla kılıbıklığa doğru yol alan üniversiteli dosttan başka cemaat burgacındaki yönlerini tayin edememekten şaşkınlığa düşmüş 3-4 insanın anıları da üzmüştü beni. Hüzün kelimesine sığınmaktan başka yapacağım bir şey yok derken bir martının kulağıma fısıldadığı şarkıyla uyandım. Beşiktaş'tan 4. Levent'e doğru yol alıyordum. Kevakip kim? Bu soruya verilen tüm cevaplar beni sana zorluyordu. Vazgeçtim. Bir zamanlar herkesin yüreğinin ta derinliklerinde hissettiği bir sıcaklıkla esiyordun. Penceremden bir gece vakti yıldızlara uzanıp oradaki tüm dostlara seslendim. Haydi mırıldanalım şarkımızı. Semahımız başlasın. Göreceksin milyonlar olacağız. Semadan ayet ayet inecek yeryüzüne aşklarımız ve yüreklerimiz hep aşkla çarpacak. Sen de mırıldan. Sevgili, ben mırıldanıyorum. Sen güllerin üstünden yürüyüp gideli. Güller ülkesine.